Keşke gelsen şimdi. Sımsıkı sarılsan bana. Alıp götürsen beni başka yerlere. Baran? Ya yenge siz miydiniz?
Oo, Sitti kız hiç hayal ettiğim karşılama değil bu. Biz buraya gelene kadar ne badireler atlattık sen biliyorsun.
Sahi siz nasıl geldiniz buraya?
Vallahi kaçak göçek geldik işte.
Şuraya bak ya. Hayatımdaki herkes kaçak.
Şirin, seni çok merak ettik. İyi misin?
Hiç iyi değilim yenge, hiç.
Oo kız, baba ağa sana kızdı yoksam yok.
Babamın yaptıklarını da söylediklerini aldırmıyorum artık. Alıştım yani. Anca beni bu odaya kapatıp duruyor işte.
Vah! Ayağına zincir neyin de vuruyor?
Yok ya. Ben en büyük zinciri kalbime vurdum, kalbime.
Kalbine? Nasıl zincir vurdun yani kalbine?
Baran geldi. Sonra kaçalım gidelim buradan dedi. Sonra...
Sen ne ettin kızım? Kaçtın mı?
Kaçmış gibi mi duruyorum hala? Ya onunla gitmek bir yana dursun. Ona hiç hak etmediği şeyler söyledim. Ayrıldım ondan.
Aa, kız Zerik sen ne ettin?
Şirin, neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü artık sevdiklerim bu aşk yüzünden yıpransın, zarar görsün istemiyorum. Ya görmüyor musunuz zaten bizim halimiz ortada, bizim mutlu bir sonumuz olmayacak. Babamın da hali ortada. Biz olmayacak bir duaya amin diyoruz sadece.
Şirin, abime de böyle demedin değil mi? Ha?
Vallahi daha fenalarını söyledim.
Ya inanamıyorum sana ya, inanamıyorum. Ne yaptın sen? Kim bilir şimdi ne haldedir?
Ya ben de Baran gittiğinden beri onu düşünüyorum. Kendine bir şey yapmamıştır değil mi?
Yok yok, merak etme. Baran aklında başı bilir. Yapmaz böyle bir şey.
Değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Kim aklında başında bilir? Baran. Baran, bizim halo.
Aha.
Aynı kişiden bahsediyoruz yani. Ya bizim haloda her şey beklenir.
Her şey derken?
Mesela şimdi bir kayanın tepesinde yahut denizin çoktan dibine inmiş olabilir. Veya da bir uçurumun dibinde semaya kanatlanmış olabilir. Halo. Ne var be?
Bırak şu felaket aklını.
Yeter la kız. Telal o telal.
Aman.
Şirin.
Babam.
Müsait misin?
Babo, babo.
Şirin.
Saklan. Çek.
Tamam dur ben de şuraya gireyim. Yok ben şuraya gireyim o zaman. Yok burada çok küçük. Gel. Burası da küçük. Ha, çabuk geç geç geç. Ben de arkandan gelirim.
Bak geliyorum.
Kız ben nereye gireceğim? Ya deve kuşu bile saklanacak bir yer bulayım ben bulamadım ya.
Ben varım.
Geldim.
Su içen mi abi?
Benim bacım. Ben az evvel de senden su istedim değil mi?
Yok ben ilk defa su vereyim sana.
Ha, hayırlısı olsun, galiba ben aklımı iyice oynatıyorum. Kesin.
Su.
Su ne? Ne? <laughs> Hayırdır inşallah. Bu ne ki ne? Bu ne lan?
Merhaba babacığım.
Bu işte yalnız olmadığını biliyorum yeni gelin. Kim var kim yoksa çıksın ortaya. Çıkın ortaya! Nazgül. Dilan Hanım.
İyi akşamlar.
Çık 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 çık. Heh, bırakın sedir yerinde kalsın, çıkın.
Şirin'i görmeye geldik baba.
He. Biz Şirin'i çok merak ettik de.
Baba yeter artık da kızma onlara ne olur. Bak merak etmişler sadece.
Şirin Hanım'ı gördünüz işte. De haydi çıkın gidin benim konağımdan.
Yine mi kovulduk?
Kovulmaktan beter oldunuz. Gidin gözüm görmesin sizi. Onu da al götür. Sen de git benim bacım. De haydi. Lan suyundan başlattırma şimdi, yürü. Yürü. Bak şu yüzsüze bak, su diyor. Ya ne arsız insanlarmış bunlar Şirin. Ben bunları kapıdan kovuyorum, bacadan giriyorlar.
Baba abartmasan artık şu işi. Bak çıkma diyorsun çıkmıyorum da. İzin ver gelsinler konağa ne olur.
İşime karışma. Senin cezan ayrı, onların cezası ayrı.
Of baba of!
Oflama, poflama. Babalara oflanmaz, poflanmaz. Ayrıca...
Kapat şu camı. Bir yerlerden esiyor. Hasta olacak. Allah Allah nasıl esiyor? Bak ayaklarım üşüyor. Gerçi içlik falan da yemiştim ama. Ha anladım. Sen bu camları kapıları açıp böyle cereyan arasında kalıp hasta olayım, ataşlanayım, hastaneye gider yerine kaçayım diyorsun değil mi? Yok öyle ya ama.
Baba yok artık ya. 2 dakikada senaryo yazdın ha.
Ha dizilerde öyle oluyor. Ha bak bir de o tebeşir dozu yutma numarası var ya, hani ataşı çıkar falan. Bak onları da yemem sana diyeyim. De. Allah Allah. Ya fena esiyor ayaklarım. Aha. Buradan geliyor lan bu.
Nerede? Şeyden geliyordur.
Çekil oradan bak, çekil. Çekil, çekil, çekil. Abo! Bir delik var ya burada. Bu neyin deliği?
Müsellim amcamın deliği herhalde.
Peki bu delik nereye çıkıyor?
Her yere sana nere lazım babacığım?
Bakalım artık. Kısmet. Nereye çıkarsa. Ya Allah. Bismillah. Oo! Oo! Ah! Oh!
Çekilecek çilem. Tünelde.